Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Valla bugün bir balkonda çay içelim dedik. Eşimle beraber. Hava güneşli. Çay kaynıyor. Demleyeceğim şimdi. Sen ne yaptın arkadaş?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi balkonda çay içecek arkadaşlar. Halımı sereyim. Uzunlamadığına. Vallahi buyurun gelin çay içelim balkonda hepimiz beraber.
Bir saat sonra saat ikide canlı yayınımız var arkadaşlar. O zaman görüşürük. Bu kısa video onun için çekmiştim. Haber etmek için. İnşallah saat ikide on dörtte canlı yayınımıza bekleriz arkadaşlar.
Şu halıyı sereyim şöyle de. Şunu şöyle serelim. Cüzden ağzım oturalım.